Merkezli dijital yayın platformunun daha önce bütün dünyada yayınlayacağını ilan ettiği, reklamlarla duyurduğu Atatürk isimli diziyi yayınlanmadan yayından kaldırdığını öğrendik. Atatürk'ün Hollywood'a ihtiyacı yok. Atatürk zaten emperyalizme karşı direnen bütün milletlerin bilincinde capcanlı duruyor. Taptaze duruyor. Ancak Cumhuriyetimizin kurucusuna yapılan bu saygısızlığa mutlaka bir yanıt verilmelidir. Bu yanıt aboneliklerin iptal edilmesinden ya da içi boş kınamalardan daha ciddi bir tepki olmalıdır. RTÜK tarafından 2021 yılında 10 yıllığına verilen internet üzerinden yayın lisansı iptal edilmelidir. Buradan hem hükümete hem de RTÜK'e çağrımızı bir kez daha tekrarlıyorum. Disney Plus'ın Türkiye'de yayın yapmasına olanak tanıyan 2021 tarihli lisans vakit kaybetmeksizin iptal edilmelidir.